Futbolda bahis soruşturmasında mahkemeden karar çıktı. Karara göre yirmi isim tutuklanırken on dokuz kişi de adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Tutuklanan isimler arasında Fenerbahçeli oyuncu Mert Hakan Yandaş, Galatasaraylı futbolcu Metehan Baltacı, Adana Demirspor'un eski başkanı Murat Sancak, Konyaspor'un Senegalli oyuncusu Alassane Ndao ve Ankara Spor Kulüp sahibi Ahmet Okatan bulunuyor. Böylece, sabah saatlerinde adliyeye sevk edilen otuz dokuz şüpheliden yirmisi tutuklandı. on dokuz şüpheli ise adli kontrol şartı ile serbest kaldı. Tutuklanan isimler şu şekilde: bir Emrah Çelik, iki Yunus Emre Tekoğul, üç Metehan Baltacı, dört İzzet Furkan Malak, beş Bartu Kaya, altı Murat Sancak, yedi Orkun Özdemir, sekiz Kadir Kaan Yurdakul, dokuz Faruk Can Genç, on Alassane Ndao, on bir Mert Hakan Yandaş, on iki Ersen Dikmen, on üç Kerem Yusuf Sirkeci, on dört Emircan Çiçek, on beş Ahmet Okatan, on altı Gürhan Sünmez, on yedi Mehmet Emin Katipoğlu, on sekiz Volkan Erten, on dokuz Şahin Kaya, yirmi Ümit Kaya. Adli kontrol kararı verilenler ise şu şekilde: bir Ahmet Abdullah Çakmak, iki Eren Karadağ, üç Uğur Adem Gezer, dört Arda Türken, beş Muhammed Furkan Özhan, altı Yusuf Özdemir, yedi Ensar Bilir, sekiz Oktay Aydın, dokuz Yücel Gürol, on Abdülsamet Burak, on bir Cengiz Demir, on iki Erhan Çelenk, on üç İsmail Kalburcu, on dört Salih Malkoçoğlu, on beş Samet Karabatak, on altı Tolga Kalender, on yedi Uğur Kaan Yıldız, on sekiz Gamze Neli Kaya, on dokuz Zorbay Küçük. Mert Hakan Yandaş hakkındaki suçlamalar: Mert Hakan Yandaş'ın, şüpheli Ersen Dikmen ile dört Aralık iki bin yirmi bir ila yirmi altı Ekim iki bin yirmi beş tarihleri arasında toplam dört milyon dört yüz elli üç bin altmış iki lira tutarında para transferi yaptığı, Dikmen'in Yandaş'tan gelen tutarları kısa süre içerisinde yasal bahis sitelerine gönderdiği, şüpheli Ersen Dikmen'in Mert Hakan Yandaş'a toplam iki milyon altmış bin yetmiş dört lira gönderdiği, Dikmen'in Yandaş'tan para transferi almaya başladığı tarih olan dört Aralık iki bin yirmi bir ve sonrasında yasal bahis siteleri üzerinden Fenerbahçe Spor Kulübü'nün futbol maçları da dahil olmak üzere çok sayıda bahis kuponunun bulunduğu, Yandaş'ın dijital materyallerinde yapılan incelemelerde oyuncusu olduğu Fenerbahçe futbol takımına bahis oynandığına dair kupon görsellerinin bulunduğunun tespit edildiği, Yandaş'ın şüpheli Dikmen üzerinden oynadığı futbol takımından bağımsız olarak bahis yapmak suretiyle müsabaka sonuçlarını etkilemeye yönelik eylemlerde bulunduğunun değerlendirildiği yazıldı.
Metehan Baltacı H A K K I N D A K I suçlamalar. Galatasaraylı futbolcu Metehan Baltacı'nın bir yasal bahis sitesinde üyelik kaydının bulunduğu, şüphelinin Galatasaray Spor Kulübü'nde oyuncu olduğu zaman diliminde yirmi yedi müsabakaya bahis oynadığı, şüphelinin oynama şekli olarak kendi takımı kazanır ve iki virgül beş üst gol olur şeklinde bahis aldığı, dijital materyallerinde yapılan incelemelerde, iki bin yirmi bir yılına ait mesajlarında bir isimli yasa dışı bahis sitesinden alındığı değerlendirilen bahis kuponu resmi olduğu, iki bin yirmi dört yılına ait konuşma içeriklerinde Eyüpspor oyuncusu olduğu dönemde Ufuk isimli kişiye Urfa Eyüp K G şeklinde kupon önerisinde bulunduğu ve bahis oynanmasına ilişkin mesajlarının tespit edildiği ve yine üç yasa dışı bahis sitelerine kullanıcı adı ve parola ile giriş yaptığı, oynadığı futbol takımından bağımsız olarak şahsi kazanç elde etmek amacıyla bireysel anlamda bahis yapmak suretiyle müsabakanın sonucunu etkilemeye yönelik eylemlerde bulunduğunun değerlendirildiği belirtildi. Murat Sancak hakkındaki suçlamalar. Eski Adana Demirspor Başkanı Murat Sancak hakkında hazırlanan MASAK raporunda, iki bin on yedi yılı ve sonrasında kendi hesapları arasında gerçekleştirdiği işlemler hariç toplam bir yüz elli yedi işlemde bir milyar iki yüz yirmi altı altı milyon T L tutarlı para transferi alma, sekiz bin yedi yüz doksan dokuz işlemde bir milyar yüz doksan yedi milyon T L tutarlı para transferi gönderme işleminin bulunduğu, kendisinin ve ortağı olduğu firmaların Adana Demirspor Kulübü, Adana Demirspor Futbol A Ş ve Adana Demirspor Sportif Yatırımlar ve Ticaret A Ş ile çok yüksek tutarlı para transferi işlemlerinin bulunduğu, yasa dışı bahis kapsamında işlem kaydı bulunan birçok kişi ile aralarında para transferinin olduğu, ayrıca bahse konu raporda kaynağı hakkında bilgi belge sunulamayan yüksek tutarlı nakit işlemlerinin tespit edildiği, yine hakkında yakalama kararı olan Metin Korkmaz ile yüksek miktarda para transferlerinin bulunduğu yazıldı. otuz dokuz kişi gözaltına alınmıştı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen futbolda bahis ve şike soruşturması kapsamında hakkında gözaltı kararı verilen kırk altı kişiden otuz dokuzu gözaltına alınmıştı. Gözaltına alınan isimler arasında futbol yorumcusu Ahmet Çakar, futbolcular Mert Hakan Yandaş, Metehan Baltacı, Ankaraspor Kulüp sahibi Ahmet Okatan, Kulüp Başkanı Mehmet Emin Katipoğlu, Nazilli Belediye Spor Başkanı Şahin Kaya, Adana Demirspor eski Başkanı Murat Sancak, T F F Üst Klasman Hakemi Zorbay Küçük, Antalyaspor Yöneticisi Emrah Çelik, Serikspor futbolcusu Erhan Çelenk ve Alanyaspor futbolcusu Yusuf Özdemir yer alırken soruşturma kapsamında beş şüphelinin de yurt dışında olduğu tespit edilmişti.